Gülüm, gülfidanım, hadi gel erinin kollarına.
Ay gelmesine geleceğim de e, ya günahsa?
Günah olur mu gülüm? Seven kalplerin vuslatı en büyük sevaptır.
E beni kandırıyorsan, e ne de olsa sen yabancısın. E yok günahtır günah.
Değil gülüm, açalım soralım.
E aç.
Alo fetva mı?
Alo fetva buyurun.
Bacım, burada dünya ahiret bir gacım var. Hani ya da benim elli gram pastırmam, Konyalı'dan başkasına bastırmam günah diye tutturdu. Yani şimdi Konyalılara sevapta biz Konyasızlara günah mı?
Ver bakayım yavrum sen onu bana telefona.
Gülüm seni istiyor.
Ver bakayım. Alo e, bacım, e, bir yabancıyla olur mu bu iş?
Memleket mühim değil kızım. Namahrem değilse olur.
Ay zina olmaz yani.
E evliyseniz zina mina olmaz.
Ay yok evli, iki de çocuğu var.
Bana bak. Alo. Sen evli değil mi?
Yok canım, karısıyla evli. Ay yoksa günah mı?
Amanın destur de kızım. Çok günah. Evli adamla olmaz. Vallahi yanarsın.
Uzak dur benden, ırz düşmanı. Evli olunca günah oluyormuş.
Ya tamam boşanırım. Boş ol, boş ol, boş ol. Boşandım işte tamam. Hadi gel yavrum.
Aa, ne malum, ben bir açıp sorayım.
Alo fetva buyurun.
E, üç kere boş ol deyince boşanmış oluyor mu?
Olur olur. Yalnız karısının da duyması lazım.
Öyle olmuyormuş. Karının da duyması lazımmış boş ol dediğine.
Fesubhanallah. Bir sor bakalım cepten mesaj atsak oluyor mu?
E cepten mesaj atsak oluyor mu?
Olur olur. Uygulamada yeri var. Arap emirliklerinde hep öyle yapıyorlar birbirlerine.
Ah sağ ol, sağ ol. Artık günaha girmeden gerdeğe girebiliriz. Bana bak, mesaj çek.
Tamam tamam. Alo.
Alo.
Numarayı nereden biliyorsun?
Bana bak, ben yıldız çengel yaptım. İkinizin de evli olması gerekir ona göre.
Ne diyor?
Ya tamam evleniriz. Elinizde nöbetçi bir imam var mı? Gelsin nikah kıysın.
Vallahi şu an imam falan yok, ben varım.
Ver bakayım şu telefonu. Alo abla, e, imam yoksa imame olmaz mı? E, gelip sen kıyıversen şu nikahı.
Olmaz kızım, olmaz. Dur bakayım. Recep Efendi.
Buyur bacım.
Senin imamlığın var mı?
Ne?
İmamlığın var mı?
E, cemaat olmayınca var. Kitapta yeri var.
İyi o zaman. Al şunlarla konuş.
Alo, alo.
Alo?
Acil nikah kıyacağım.
Pekala, tamam. Bana bakın. Ahizenin önünde diz çökün.
Hadi kalk, diz çök, diz çök. Heh, otur.
Tamam. Hadi Allah mesut etsin.
Allah mesut etsin.
Gördün mü bak? Hiç günah girmedik. Hatta sevap kazandık.
He, öyle vallahi.
Hadi ben gidiyorum. Evde karım bekler, çocuklar bekler.
Ha? Ama senin karın benim.
E sen deyin. Boşuyorum. Boş ol, boş ol, boş ol. Hadi bana eyvallah.
Alo fetva, buyurun.
Alo, Fetvacı bacı.
Gene ne var? Bir işi yapamadınız mı?
Yaptı yaptı. Yalnız boş ol deyip çekip gitti. E olan da bana oldu. Peki bu günah değil mi?
Şehvetin dini imanı olmaz kızım. Bana bak, o kadar kendini düşünüyorsan fetva yerine aklını kullansaydın.
Çakaraki makaraki darari dari, hem çakaraki hem makaraki.